Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte İdle Master için üç tane karlı oyun göstereceğim. Bu oyunları Discord sunucumuzda bazı arkadaşlarımız buluyor ve Discord sunucumuzda olmayan izleyicilerimiz için bunların videolarını çekiyoruz. Güzel oyunlar bulmuşlar. Bunların üçü de birbirinden güzel ve ben bunları dün aldım. Bunların hepsini göstereceğim ve biz işledim bunları İdle Master üzerinden ve bize ne kadar harcadım, ne kadar kar kaldı ve bunların hepsini size bu videoda göstereceğim. Ama buradan hepimize bir duyuru yapmam lazım. Şimdi iki bin abone olduk ve hepiniz birbirinden değerlisiniz. Ve arkadaşlar gün geçtikçe büyüdüğümüzden dolayı katıl butonumuz da aktif oldu. Eğer bize destek olmak istiyorsanız katıl butonundan bize destek olabilirsiniz. Bunun da buradan haberini vermiş olayım. Şimdi gelelim videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi burada dün gördüğünüz gibi yirmi bir Haziran'da, bugün yirmi iki Haziran üç tane oyun aldım. İsimlerini de buradan görebilirsiniz. Üçü de iki lira fiyatında. altı lira toplamda bir para harcadım. Tabii ki de bize çıkanlara geçmeden önce bu oyunları tek tek inceleyeceğiz. Gelelim birinci oyunumuza. Şu şekilde bir oyunumuz var ve beş tane arka planı var. Arka koleksiyon kartları var. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi aşağı yukarı iki tanesi güzel para veriyor. Yani aşağı yukarı verdiğiniz iki lirayı çoğunu çıkartıyor. bir seksen iki lira arasında. Bunların hepsini Steam fiyatından inceleyeceğiz. Burada da şu ikisi üçü, yani üçü çıkarsa şunların ikisi çıkmazsa bir herhalde aldığınızı veriyorsunuz diye hatırlıyorum. Hemen bir bakalım fiyatlarından nasılmış. Şimdi diyelim ki üç tane en kötüsünden çıktı. Biz hep bu şekilde inceliyoruz çünkü benim yapmadığım bir şeyi size sunma ihtimalim yok. Çünkü zarar etmenizi istemiyorum. Ben bir şeyleri deniyorum. Bazı arkadaşlarımız gösteriyor. İlk ben alıyorum hesabımda. Neden? Karlı mı değil mi? Zarara sokuyor mu? Çünkü bazı arkadaşlarımızın fiyatı kısıtlı. otuz lirası var, yirmi lirası var, on lirası var. Bunları çer çöp etmek istemediğimizden dolayı ilk başta ben kendi hesabımda olursa da bana olsun diye zararı kendi hesabımda inceliyorum. Ondan sonra sizlere paylaşıyorum. Zaten bunların da bana çıkanlarını göstereceğim. Diyelim ki arkadaşlar biri bundan çıktı. üç tane en kötüsünü inceliyoruz. yetmiş beş kuruş. Biri bundan çıktı elli kuruş, bir iki yüz elli falan. doksan, yani aşağı yukarı iki lira on, iki lira yirmi kuruş gibi bir miktar yapıyor. Şu en kötü üçü çıkarsa. Bu da ne demek? iki liraysa Steam'in kesintisiyle birlikte bize kalan para iki lira. Yani verdiğimiz parayı direkt almış oluyoruz. Ta ki şunları hemen kapatalım. Diyelim ki bundan çıktı.
Hemen birini açayım örnek olarak göstermek amacıyla. Gördüğünüz gibi sadece oyunun fiyatını çıkartıyor. Yani iki lira bir kart bu çıkarsa iki lira. Bu da direkt sizin paranızı çıkartmış oluyor ve diğer çıkan herhangi bir kart, iki tane kart sizin karınıza kar katmış oluyor. Yani bu karları, yani bazı arkadaşlarımız küçük görüyor olabilir. Yorumlarda da görüyorum. Diyorlar ki yolda bulurum o parayı. elli kuruş, bir lira, iki lira. Ama on, on tane oyun yapsanız bu şekil, hepsinden bir lira kar kazansanız size gelir on lira. Bu da bence güzel bir kar. Çünkü bu platformda bu şekilde katlayabileceğinizi hepinize tek tek gösteriyorum. Ve karlı oyunları da hep birlikte bizimle birlikte siz de öğrenmiş oluyorsunuz. Yani on oyundan dediğim gibi on lira para kazanmış oluyorsunuz en kötü ihtimalle. Tabii ki de bu biraz da yani şans işi. Diyelim ki bundan iki tane attı, size gelir dört lira. Bir tane de bundan atsa, ha aynı karttan üç tane de atma durumu var. Diyelim ki üç tanesi de bundan attı, size geldi altı lira. iki lirası gitti, dört lira direkt sizin net kazancınız olmuş oluyor. Dediğim gibi biz en kötü ihtimalleriyle en iyi ihtimallerini karşılaştırıyoruz. Bu ihtimaller de var dediğim gibi bu olayda. Diyelim ki dört, dört lira o çıktı iki karttan, bir de bu çıkarsa beş lira yetmiş kuruş. iki lirasını verseniz üç lira yetmiş kuruş size kalıyor. Bence güzel bir olay. Sizin de denemenizi ve eğer iki liranız varsa bu oyunu almanızı çok ve çok öneririm. Haberiniz olsun. Dediğimiz gibi ilk oyunumuz buydu. Şu üç çıkan kart direkt parasını çıkartıyor en kötü ihtimalle. Bunlardan biri katarsa araya biri girerse size gelir bir lira iki lira karınız, net kazancınız olmuş olur. Dediğimiz gibi ilk oyunumuz buydu. Hemen geçelim ikinci oyunumuza. İkinci oyunumuzda bu da iki liraydı. Zaten satın alma geçmişini buradan gösterdim. Diyelim ki bu oyunu aldık. Burada kaç kartı var? altı tane kartı var. Burada amaç şunu yakalamak. Yani bunu yakalarsak güzel bir kar direkt size bırakmış oluyor. Ben şimdi çıkanı da göstereceğim en son videonun sonunda. Şu şekilde altı karttan diyelim ki şu ilk üçü çıktı. En kötüsünün üçü çıktı. Zaten bundan iki tane var. Fiyatı aynı, onu hesaplamaya gerek yok. Hemen açılsın. doksan kuruş. iki tane doksan kuruşluktan çıksa, aynen öyle. iki tane doksan kuruşluktan çıksa bir lira seksen kuruş. Geldi size buradan bir tane de iki lira seksen kuruş. Yani bunun en kötü ihtimaliyle bile size kar bıraktığını açıkçası burada görebilirsiniz. Yani iki liranız varsa bu oyunu da kesin ve kesin alın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en kötü üç kart hesapladık.
Biri bir lira, iki tanesi de doksan kuruş, bir seksenden iki seksen. Size burada en kötü elli kuruş kar bırakır. Tabii ki de bu en kötü ihtimaliyle. Diyelim ki bu kart çıktı. Hemen onu da göstereyim. Direkt üç seksen sekiz. Bunu dört diye hesaplayalım. dört lira, iki lirası gitti. iki lira net kazancınız sadece bir karttan. Yanına buradan bir liralıktan iki tane daha atsa size geri kalanı dört lira net kazancınız olmuş oluyor. Bu da yani bence güzel bir oyunun güzel bir kar bırakma şekli. Bence bu oyunu da sizin için, yani siz de almanızı öneririm. Bunlar dediğim gibi Discord sunucumuzdan bulunan şeyler. Siz de Discord sunucumuza gelerek videolardan önce haberdar olabilirsiniz. Bu oyunlara, karlı oyunlara dediğim gibi haberdar olabilirsiniz. Geçelim şimdi üçüncü oyunumuza. Hızlı hızlı geçiyorum çünkü en sonunda bana çıkanları da size göstereceğim. Bu kart, yani bu oyunun kartları da bence gayet güzel. Neden diye sorarsanız, şimdi burada üç tanesi bize net kazanç bırakıyor demektir. En kötü ihtimalle şu ikisi çıksa, bir de şu var. En kötü ihtimalle bir bu çıktı, bir bu çıktı. Hemen onu da açalım. Gel buraya. Nerede? Bir de bu çıktı. Kartların resmi de aşırı bir kötüymüş bu arada. Bunlara siz önemsemeyin. Şimdi bir kırk buradan. En kötü ihtimalleriyle hesaplıyorum size. bir kırk, elli kuruşta bir, bir doksan, buradan diyelim iki lira. Yani şu iki tane kartı, bunun iki kartı, şunun, şunla şu sizin direkt verdiğiniz parayı net kazanç oluyor. Bir de bu çıkarsa yetmiş beş kuruş. Yani kesintisiyle birlikte size elli kuruş net kazanç bırakıyor. Bu oyunların üçü de size en kötü, yani bence üç lira, üç buçuk lira bir kar bırakır. Üçünü de alırsanız altı lira verirsiniz. dokuz buçuk on lira gibi bir para alırsınız. Bundan eminim. Ben daha hesaplamadım bana çıkanları ama gayet de güzel paralar çıktığına inanıyorum. Hemen şuradan bir de şu şekilde en iyilerine bakalım. Şu üçü çıktığını düşünürsek ayrı ayrı hesaplıyorum. Üçü de aynı kart çıkabilir dediğim gibi. O da en kötü ihtimali olur. Tabii ki de üçü de bundan atarsa, ama üçü de bundan atarsa bu da en iyi ihtimallerinden biri olabilir. Şimdi hemen hesaplayalım. bir kırk buydu. bir seksen de bu. iki, iki buçuk gibi bir miktar yaptı. Yok.
bir kırk oydu. Aynen. üç, üç buçuk gibi bir miktar yaptı. üç otuz. iki lira da bu. beş, altı lira gibi en yani en iyilerinin toplamı beş buçuk altı lira gibi bir para yapıyor. iki lirasını düşseniz dört lira yine buradan sizin net kazancınız olmuş oluyor. Hadi gelin şimdi bizim kazancımıza bakalım. Şimdi bu oyunları dediğim gibi ben burada aldım ve bugün işlemesi bitti. Biraz geç açtığımdan dolayı bilgisayarı geç işledi. O yüzden kusurumuza bakmayın. Bir gün, yani bizim öğrendiğimizden bir gün sonra sizlerle paylaşıyorum. Şimdi bize gelen kartlar bunlar. Hemen hesaplayalım. Hatta şuradan hesap makinesini açalım. Size direkt kazancımızı gösterelim. bir seksen bir bu. bir nokta seksen bir artı. Bunlar kaçtı? elli kuruş elli kuruş bir lira yazalım. Ondan sonra geçelim buraya. Gördüğünüz gibi burada bir seksen bir, yani kartın direkt fiyatını çıkartmış oluyor. iki lira oyunun direkt fiyatını çıkartmış oluyor. Hemen bunu hesaplayalım. bir lira bu. Şu kaç liraymış? seksen yedi. bir lira seksen yedi yazalım. İkisine bir. bir nokta seksen yedi. Artı. Buradan başka ne var? Dediğim gibi arkadaşlar bunun en güzel kartını yakaladım. Kaç liraymış burada? üç seksen sekiz. Hemen bunu da şu şekilde artı yapalım. üç seksen sekiz yaptıktan sonra geldi bizim üç kartımıza. Yine yani ben yakaladığıma göre büyük bir ihtimalle siz de yakalarsınız. Dediğim gibi direkt oyunun fiyatını çıkartmış. Bana da şunların direkt bir lira kar olarak bana gelmiş. Hemen bunu da yazalım. bir doksan yedi, bir nokta doksan yedi artı elli kuruş elli kuruş da şunlar da herhalde elli dört elli dört bir on da bunlara yazalım. Nokta on. Evet arkadaşlar, şimdi hesapladık. Bize gelen fiyat on bir lira altmış üç kuruş. Şimdi bu direkt bizim net kazancımız olmuyor. Neden? Steam kesinti yapacak. Hemen şuradan bir örnek, yani fiyatını öğrenmek için bir kart seçelim. on bir nokta altmış üç yazalım. Bize kalan para alıcının ödeyeceği on bir lira altmış üçü yazdığımızdan dolayı alacağımız fiyat on lira on iki kuruş. Biz direkt buna on lira desek altı lira vermiştik. on lira olarak aldım. Dediğim gibi videoda da en kötü on lira alırsınız. Çünkü kartlar güzel bir fiyattan satılıyor ve satılma oranları da çok güzel. Günde on lira, on tane, yirmi tane satılmış. Yani işlek bir oyunun kartları, haberiniz olsun. Yani bizim bu üç oyundan net kazancım, benim olan net kazancım dört liralık net kazanç elde ettim.
Yani bu fiyatlar bence küçültülenemez. Çünkü bunları birçok oyunda yaptığınızdan dolayı, örnek olarak birçok videoda da gösterdim bunları. Yaptığımızdan dolayı bu dört lira bize on oyundan kırk lira, on beş oyundan elli lira gibi bir miktar olarak geliyor. Haberiniz olsun. Siz de kesinlikle bu, eğer paranız varsa altı lira, bunu yaparak on lira bütçesine kadar çıkabilirsiniz. Bizim amacımız küçük bütçelerden üst bütçelere, yani on liradan yirmi liradan yüz liraya, iki yüz liraya, üç yüz liraya, nereden bakarsan altı yüz yedi yüz liraya kadar çıkmak. Bunu da bu şekilde üç oyunu gösterdim. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.